Bulunamaz. Eğer top oyuna sokulacak, arkandaki duvarın yeri şöyle diyelim. Kimi sahalar elverişsiz, oyuncu açılamıyor gibi. Basketbol sahalarında biliyorsunuz saha renginin dışında mavi renkle genelde 2 metrelik bir alan vardır boyalı. O 2 metrelik alanda hiçbir şey bulunmaz. Ki oyuncu geri açılabilsin ve pasını verebilsin diye. Oyuncu ne kadar geri açılabilir? Yanlara 1 metre demiştik. Geriye istediği kadar gidebilir aynı hizada. Müsaade ettiği ölçüde geri gidebilir oyuncu. Ama sağa sola gidemez. Aklınızda kalsın. Eğer 2 metre açılamıyorsa oyuncu, şunu söyleyeceksiniz. Hem savunma hem hücum oyuncusu. Çizgiden 1 metre ötede bekleyecekler. İkisi de. Savunma ve hücum. Ki oyuncuya diyeceksiniz ki 1 metreden fazla yaklaşmayın arkadaşlar. O zaman oyuncu hemen geri açılacak. Oradan savunma yapmaya başlayacak. Ne zaman dedik? Arkasında 2 metrelik alan yoksa, sahamız elverişli değilse. Örneği geçelim. Çok bekliyoruz çünkü. Geç. Daha sonra bu tür örnekleri çok çözeriz.
Mola.
Mola. Ben basitçe anlatayım. Sonra oradan birkaç maddeyi okuruz. 4 tane periyot var oynadığımız. İlk iki periyotta takımların 2 mola hakkı var. Son iki periyotta 3 mola hakkı var. Yani 3 ve 4. periyotta 3 mola. Bu molaları birinci ve ikinci periyotta toplam 2 mola hakkını ister birinci periyotta kullanırsın, ister ikinci periyotta kullanırsın. Sana kalmış. İster birinci periyodun birinci dakikasında kullanırsın, ister ikinci periyodun son dakikasında kullanırsın. Ama kullanmadığın molalar öbür tarafa gitmez. 3 ve 4. periyotta toplam 3 mola hakkınız var. Bunu da istediğiniz anda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mola süresi 1 dakikadır. 60 saniyedir. Mola süresi çalıştıktan sonra 50 saniye geçince 10 saniye kala masa sesli işaret verir. Takımları uyarır. Molanız bitti. Yerinize dönün. 10 saniyenin bitiminde masa bir işaret daha verir. Şimdi yeni makinelerin hepsi kendi veriyor bu işareti. Bu ne demektir? Artık hazır olun, başlıyoruz. Buna rağmen oyuncular ve takımlar gelmiyorsa hakem düdüğünü çalar. Hocam mola bitti. Sahaya alayım siz dersiniz ve uyarırsınız. Sonra gelir. Evet.
Arda arda iki mola alınıyor değil mi?
Alınır. 3 tane hakkı varsa 3 tane de alınır. Arda arda 2 mola alan arkadaşlarımız var.
Evet.
<laughs> 3 tane, 3 tane pardon.
2 mi 3 mü?
3 oldu bak.
3 mola alan arkadaşlarımız var, evet.
Bu denenmiş bir şey.
Mola ne zaman alabiliriz? Her iki takım için top öldüğünde, oyun saati durduğunda ve hakemin masayla iletişimi bittiğinde. Hakemin masayla iletişimi bittiğinden kastı şu. Bir faul çalınmış olabilir. Hakem masaya doğru koşmuştur. Gelip o sırada